Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ben Melis, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Farkındaysanız askılılara geçtik. İzmir'de hava inanılmaz güzel ve bu güzel havalara yakışır günlük yeni ürünlerle, birazcık daha high-end ürünlerle, birazcık daha demeyeyim, hepsini yüksek fiyatlı ürünlerden seçtim. Sanki yüksek fiyatlı ürünler biraz daha merak ediliyor diye düşünüyorum. Ee, özellikle de hani şu anki ekonomik şartlarda insanlar almadan önce, ben de dahil, bir sürü Türkçe ya da İngilizce video izliyoruz. Ee, bu nedenle böyle daha bilgilendirme amaçlı da bir video olsun istiyorum. Ve dediğim gibi şu anki bu hava koşullarında ışıl ışıl, parıl parıl bir makyaj yapalım istiyorum. Hemen hemen hepsi yeni almış olduğum ürünlerle olacak. Sadece birkaç tane almadığım ürünün yerine sevdiğim high-end ürünleri koydum. Umarım keyifle izlersiniz diyorum. Videoya geçmeden önce minicik hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer beni seviyorsanız, kanalımda birden fazla videoyu izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız kalpçikler bırakmayı, aşağıya yorum atmayı unutmayın diyorum ve tabii ki arkadaşlarınızla paylaşmayı da es geçmeyin. Hepinizi çok seviyorum ve haydi o zaman şu solgun, biraz sivilceli, biraz değil, bayağı <laughs> sivilceli cildimi toparlayalım ve günlük rutine e, hazırlamış olalım istiyorum. Bu arada diyeceksiniz ki Melis her gün böyle e, detaylı detaylı makyaj mı yapıyorsun? <laughs> Asla. Hatta ben bu geçtiğimiz bir hafta boyunca galiba hiç makyaj yapmadım. Ama böyle videolarda özenmeyi seviyorum. Sonuç olarak siz de birden fazla adım izlemeyi seviyorsunuz. Ben de video izlerken böyle yüzlere sürülmüş ürünleri seviyorum. Hatta şimdi yapacağım makyaj da ürün formülasyonları gereği gayet yaza uygun olacak. İnce ince süreceğim hepsini. Ama dediğim gibi tabii ki kat kat ürün uygulaması yapıyor olacağız. Umarım keyifle izlersiniz. Haydi o zaman şu cildi bir toparlayalım. İlk olarak şu saçlarımı az önce yaptım ama yok. Ben bu saçlarla baş edemiyorum. Yani hangi cihazı alırsam alayım galiba <laughs> olmuyorlar. Ve artık saçlarımı boyatmayı da bırakmayı düşünüyorum. Sadece şuralardaki turuncular gitsin diye cila attıracağım. Şu tokalarla saçımı toplayayım. Tokalarımın güzelliği böyle daha iyi oldu diye düşünüyorum. İlk olarak yüzümüze güzel bir bazla başlayacağız. Bu arada tabii ki ben video için cildimi hazırladım. Güzelce nemlendirdim. Güneş kremlerimizi sürmeyi de ihmal etmiyoruz. Son dönemde TikTok, Instagram, YouTube Shorts her yerde bu bazı gördüm. Bobbi Brown'un Enrich Face Base olan, Face Base olarak <laughs> geçen ürünü bir de konuşabilsem. Ben mini boyunu aldım. Çok baz insanı olmadığım için Ee, çok da böyle güvenemedim. Biliyorsunuz ki bazı ürünler, hatta birçok ürün çok şişirme çıkıyor. E, o nedenle mini boyunu aldım. Mini boyu da on beş milim. Zaten orijinalinin yarısı kadar. Ama yoğun kıvamlı bir ürün olduğundan dolayı Uzun süre kullanabilirsiniz. Şöyle ürünü de size göstereyim. Ben size daha iyi anlatabilmek adına tüm ürünleri öncesinde denedim. Yüzümde nasıl çalışıyorlar, birbirleriyle nasıl çalışıyorlar sizlere daha iyi bilgi vermek istedim. Böyle çok yoğun kıvamlı bir ürün. O nedenle ben karma ciltli olduğumdan dolayı az bir miktar alacağım. Ben göz altlarıma doğru da getiriyorum. Bu bazı gerçekten sevdim. Aslında hiç ümidim yoktu. E, çünkü bu tarz ürünler dediğim gibi bana hep şişirme gibi geliyor. Ama Nars'ın fondöteniyle ve daha doğrusu Nars'ın B B kremiyle ve Nars'ın kapatıcısıyla, özellikle kapatıcısıyla inanılmaz iyi anlaştı. O böyle patakrem formunda olduğundan dolayı e, böyle birazcık zor yayılıyor gibi hissediyorsunuz ya da ciltte ağırlık yapıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu baz sayesinde çok güzel homojen bir şekilde yayıldı. Asla pütür pütür durmadı. Ve böyle bazın kokusu da insana bir canlılık katıyor. Şu yaz aylarında böyle portakal kokusu gibi, e, portakal gibi kokuyor. Böyle bana inanılmaz enerji veriyor. Böyle C vitamini <laughs> gibi kokan şeyler beni çok mutlu ediyor. Her ne kadar cildim çok C vitaminiyle anlaşamasa da. Şöyle bazı yakından göstereyim. Işıltılı bir görünüm veriyor ama hani buna nazaran çok daha ışıltılı formülasyonlarda bazılar tabii ki var. Bence bunun asıl güzelliği makyajı tutuyor. Gerçekten bence makyajın kalıcılığını arttırdı. Ama makyajı çok güzel gösteriyor. Böyle bir cilde dolgunluk veriyor. O sayede makyaj bayağı iyi gözüküyor. Gelelim Nars'ın Tinted Moisturizer'ına şöyle yakından göstereyim. Bendekinin rengi de Light iki Alaska rengi. Ben bu ürünü yıllar öncesinde, yani bir iki yıl önce filan kullanmıştım ve memnun kalmamıştım. Sonra bana Sephora'daki Makeup Artist bu ürünü yüzüme denedim. Orada çok beğendim. Yani ben yanlış kullanıyormuşum diye düşündüm. Çok çok az bir miktarını böyle daha seyrek bir fırçayla uyguladı. Ben de şimdi öyle yapacağım. Bir pudra fırçası gibi ürünle uygulayacağım. Ee, kendim denediğimde de öyle yaptım ve gerçekten sonucunu başarılı buldum. Yakından rengini de göstereyim. Sanki bana bir ton koyu gibi gelebilir ama yaydıkça bütünleşiyor. Ve ben bu ürünü özellikle yazın kullanmak istedim. Ee, o nedenle de böyle en açıklarından almadım. Real Techniques'in bu böyle, ben bunu gözaltı pudra fırçası gibi kullanıyordum. Multitask Cheek Brush olarak geçen fırçasıyla yayacağım. Önemli olan ürünü çok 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 ince uygulamak. Gerçekten püf noktasının bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben de bu ürün zamanında kullandığımda böyle ağırlık yapmıştı ve yapış yapış hissettirmişti. Ama böyle uyguladığımda bayıldım.
Farkındaysanız yüzümün sağ tarafına uyguladım. Çok canlı ve çok günlük bir görüntü oluyor. Zaten artık günlükte böyle fondötenleri falan bıraktım, kullanmıyorum. E, sadece böyle işte tinted moisturizer ya da B B krem dediğimiz daha ince yapılı ürünlere geçtim. Bence fark çok belli. Güzel bir şekilde eşitlik sağladım. Bu arada benim cildimde şu an hani evet sivilceler var ama onun harici böyle bir sivilce problemi yok. Benim cildimde bir renk eşitsizliği ve kızarıklık problemi var. Ben kendi cilt sorunlarıma göre bu ürünü beğendim. Tabii şimdi bu yanakta sivilceler mevcut. Onları tam anlamıyla kapatmayacak. Sizi birazcık daha yakına alıyorum. Fondöteni yakından görün istiyorum. Şu an daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii sorunlu yanakta yakına almam da <laughs> ne kadar doğru oldu. Fondötenin yakından da yüzümdeki duruşu bu şekilde. Rengini sevdim. Benim tonlarımdaysanız Light ikiye bakabilirsiniz. Ben bronzlaşmam diyorsanız bir ton açığına da şans verebilirsiniz. Elbette ki sivilcelerimi kapatmadı ama benim öyle bir beklentim yok. Zaten benim favori fondötenlerimden bir tanesi de hep söylerim Face and Body'dir. Ondan bir tık daha yoğun yapılı ve bir tık daha kapatıcı bir ürün. Bir de o kadar böyle susu değil. Ee, ama ben bu görüntüyü seviyorum. Şimdi kapatılması gereken kusurları güzelce yoğun bir concealer'la kapatacağız. Concealer olarak da yine Nars'tan bir zamanların bayağı popüler bir ürünüydü. Ben o ara denemedim. Bu Soft Matte Concealer'larından bendeki yine iki numara Light iki vanilya rengi. Bu ürünü çok çok ince uygularsanız bir aşk ilişkisine dönüşüyor. Ama yoğun uygularsanız, böyle süngere batırıp fırçaya batırıp uygularsanız da bir nefret ilişkisine anında dönüşüyor. Ben bu concealer'ı da yine Real Techniques'in dört yüz iki numaralı, bu herhalde aydınlatıcı fırçasıydı. Onunla uyguluyorum. Az bir miktar fırçamın ucuna alıyorum. Ve böyle göz pınarlarımdan biraz aşağıya doğru başlayarak dağıtıyorum. İlk katta bile böyle nötrlenmiş görüntüyü net bir şekilde alıyorsunuz. E, bu arada bu fırçayla incecik incecik uyguladığınız için kat kat üstüne çıkabilirsiniz. Kesinlikle öyle bir yoğun yapı olmuyor. Ama bu concealer'ın altına göz altınızı çok çok iyi nemlendirip az önce göstermiş olduğum gibi Bobbi Brown'un bazı olur. Nars'ın kendi bana orada bir bazını denemişlerdi. Onun gibi bir baz olur. Ya da elinizde güzel bir baz vardır. Onu mutlaka kullanmanız gerekiyor. Böyle bir hem cilde dolgunluk vermesi gerekiyor o bazın, hem de ekstra bir nem takviyesi için. Yani bunun altına bir baz şart, onu söyleyebilirim. Ama şu iki göz arasındaki fark muazzam ki ben tek kat, yani normal bir concealer'ım bile tek kat sürmüyorum.
Göz altlarıma uyguladım. Şu aydınlık görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Ama beni biliyorsunuz, ben birazcık da ağız çevremi aydınlatmayı seviyorum. Yine aynı concealer'la az birazcık ağız çevremden de geçeceğim. Ağız çevremi de güzelce aydınlattım. Bu arada yani bendekinin rengi göz altlarımla uyumlu olduğu için tenimdeki sivilcelerden geçmeyeceğim. Ya ben zaten böyle günlük rutinde hani sivilcem varsa da çok kapatayım insanı değilim. Böyle zamanında Roaccutane tedavisi görenler beni anlar. Ve biz onlarla barışmayı öğreneli çok uzun <laughs> zaman oldu. Sivilceler gelirler giderler, kafayı takmaya bile değmezler, öyle söyleyeyim. Ben de böyle çok ağır bir sivilce tedavisi zamanında görmüştüm. Şu an yüzüm böyle parlıyor. Biraz sabitlenmeye ihtiyacımız var gibi, ne dersiniz? Ve herkesin yine bayağıdır favorisi olan Fenty Beauty'nin Pro Filter e, pudrasıyla sabitleyeceğim. Ben şu ara nedense toz pudralara taktım. Aslında hiç de böyle kullanım kolaylığı var gibi hissetmiyorum. Ama gidip gelip toz pudra alıyorum. Ambalajı o kadar tatlı ki. Bendeki mini boyu, mini boyunun bile bayağı gideceğini düşünüyorum. yedi nokta sekiz gram ve ben butter rengini aldım. Butter rengini bulmak biraz zor oluyor. Ama çabalarsanız <laughs> dermişim. Birkaç Sephora'ya bakarsanız bulabilirsiniz. Genelde hep banana rengini gördüm ben. Şöyle kapağına birazcık üründen alıyorum. Ben çok az bir pudralama yapacağım ve bunu da bayağı seyrek bir fırçayla yapacağım. Nascita Pro'nun bir fırçası ama numarası yazmıyor. Böyle şeker ambalajlı bir e, zamanda almıştım. Böyle şeker gibi bir fırça. Hemen bunu azıcık alıyorum. Fazlasını bırakıyorum. Ve öncelikle göz altlarımı sabitliyorum. Bu böyle sabitlediğinizdeki o torba görüntüsü hafif azalıyor. Benim hoşuma gidiyor. Ve kalıcılığı çok artıyor. E, kurutmuyor kesinlikle. Onu sevdim. Benim göz altlarımda anında böyle bir kuruma oluyor. Bu yapmıyor. E, o nedenle bayağı favorim olmaya aday bir pudra. Yaz aylarında da pudrasız yaşayamayız. <laughs> Göz kapaklarımdan minicik geçeceğim. Çünkü üstüne süreceğim ürünle böyle bir e, pudralı baz bırakmak istemiyorum aslında. Ve ağız çevremden, yüz çeperimden geçiyorum. Eğer siz de aşırı pudra uygulaması sevmiyorsunuz ama böyle minicik sabitlenmeler istiyorsanız dediğim gibi böyle seyrek bir fırçayla çok çok azalıp uygulayabilirsiniz.
Bu pudrayı da gerçekten beğendim. Eğer kaliteli bir pudra arayışım var Melis, ne önerirsin derseniz, e, ben de mesela Nars'ın bu kompakt pudrası da var. O kurutuyor. Nedense onu daha çok seviyorlar. Görünmez gibi bir pudra diyorlar. Ama bence e, öyle değil. Buna göre daha kurutuyor. Yani daha dokulu diyemeyeceğim. O da böyle elinize falan gelmiyor. Ama benim cildimde kuruluk yapıyordu. Sıra geldi birazcık şu cildi boyutlandıralım ve renklendirelim. Yine Fenty Beauty'den gidiyoruz. Fenty'nin bu Amber Stick ile cildime bir boyut kazandırmak istiyorum. Bunu hiç direkt yüzüme sürüp denemedim. Bu sefer öyle mi yapalım? İyi, hadi öyle yapalım. Şöyle yüzüme sürüyorum. Burun ucu. Ben birazcık dudak kontürü seviyorum. Ve olmazsa olmazım ben gözlerden geçerim. Yine favori kontür dağıtma fırçam her defasında gösteriyorum. Nascita Pro'nun bu Handmade serisi iki yüz doksan bir numara. Ürün gerçekten kolay dağılıyor. Ha, kaymak gibi ya da yağ dokulu bir ürün değil. Daha kolay dağılan ürünler tabii ki var ama yine de böyle lök diye kalmıyor. O açıdan sevdim. Ben asıl herkeste olduğu gibi rengine bayıldım. Bu kadar böyle küllü bir kontür rengi bulmak çok zor. Hepsinin içerisinde bir kızıllık, turunculuk oluyor. Bu asla öyle değil. Cildi boyutlandırmak için yapılmış gerçekten. Ve işini güzel yapıyor. Çok az daha fırçamı alıp şu köşeleri sertleştirmeyi seviyorum ben. Evet, ben biraz daha böyle boyutlu görünümü seviyorum ve bu görüntüyü tabii ki bir bronzerla taçlandıracağız. Bronzersız bir ben hayal edebiliyor musunuz? Asla. <laughs> Bronzer olarak da High End grubunda favorim Chanel'in krem bronzer'ı. Tabii ki bu da evladiyelik gerçekten. <laughs> Kızınıza falan bırakırsınız. Sadece bu tarz krem ürünler böyle üstünde toz biriktiriyor. O pek hoşuma gitmiyor. Ama renk olarak o ciltle bütünleşmesi harika. Bunu da favori fırçam bu Soho N Y C markasının açılı fırçasıyla uyguluyorum. Bakın şimdi böyle diğer taraflı olan o canlı görüntüye bakın. Gerçekten bronzer da çok çok etkili. Ben göz kapağımdan da geçiyorum. Sıra geldi renklenmeye. Rare Beauty'nin Hope isimli allığı benim favorilerimdendi. Bu sefer minilerinden almak istedim. Çünkü büyükleri bitecek gibi değil. Bu böyle minicik bir şey ama yine size bayağı gidecektir. Çok az minik bir nokta bırakıyorum.
Allığın duruşu da bu şekilde. İlk sürdüğünüzde böyle hafif neon bir pembesi oluyor ama yaydıkça böyle o sunkiss etkisini veriyor. Tabii ki arttırabilirsiniz. Ben üstüne favorim olan bir allığı daha geçeceğim. O nedenle bu kıvamda bırakıyorum. Güzel bir ton. Sanki büyüğüyle arasında birazcık renk farkı var gibi geldi ama hani aranızda her ikisi de elinde olan varsa bana bir yazarsa çok sevinirim. Büyüğünün rengine baktığımda daha böyle bir E, soft pembe gibiydi. Bu sanki içerisinde o dediğim gibi işte güneş öpücüğü etkisi var. Yani hafif bir turunculuk da var. Ee, onu bana bir yazar mısınız ya? Elinizde varsa merak ettim. Gerçekten küçükle büyük arasında renk farkı mı var diye bir düşündüm. <laughs> Ben göz kapaklarımdan da tabii ki geçiyorum. Bugünkü makyajımı birazcık daha böyle soft tutmak istediğim için Bobbi Brown'un son dönemlerimin favorisi olan bu bebek pembesinden geçeceğim. Buna da Nascita'nın bende böyle bir fırçası var. Nascita Pro dört yüz altmış. Onunla almayı seviyorum. Böyle homojen dağıtıyor. Ve tabii ki göz kapaklarımdan. Far olarak da inanılmaz tatlı duruyor. Ya soğuk alt tonlu bir pembe allık arayışındaysanız ki bence açık tenlilere çok yakışıyor. Ya Bobbi Brown'un bu allığı çok güzel ama Limited Edition'da bendeki French Pink. Ee, bunun buna çok benzer bir en açık tonu var Bobbi Brown'un. Sitesine girip bakabilirsiniz. Yani şu duruş benim hoşuma gidiyor. Tabii ki herkesin seveceği bir ton değil bu kadar pembe pembe. Ama son dönemde zaten Dior'un da bu tarz bir allığı çok popüler oldu. Onu da merak ediyorum. Seveni de var, sevmeyeni de var. Çok böyle bir pigmentsiz diyorlar. Kullanan varsa yorum atsın. Şimdi sıra geldi. E, kirpik diplerimi birazcık belirginleştirmek istiyorum. Bu adımı artık hızlıca geçebiliriz. Her zaman olduğu gibi MAC'in Teddy'siyle minicik geçeceğim. Sonrasında ise ışıltılı bir adıma geçiyoruz. Bu uygulama rimeli daha yoğun yoğun gösterdiği için ben mutlaka yapıyorum. Varla yok arası geçiyorum zaten ama rimelle böyle bir bütün takma kirpik etkisi veriyor. Kirpik diplerimden kalemimi de geçtim. Bakışları birazcık daha netleştirdik. Asıl bu makyajın bomba ürünü tabii ki Fenty Beauty'nin bu highlighterlarından How Many Carats isimli highlighter'ı. Bunu alışveriş videomda da söylemiştim. Ben cildime uygulamak için almadım. Kesinlikle e, göz makyajım için aldım. Çünkü ciltte uygulama, yani ciltte uygulanacak bir ürün değil. E, belki geceleri olabilir, özel bir günde olabilir ama çok simsim duran bir ürün. Eğer böyle ciltte de yakışıyor Melis, hani şöyle uygularsan güzel oluyor derseniz denerim ama bence asıl efekti gözlere veriyor. Ve ben gözlere de fırçayla sürüyorum. Böyle bir Eclipse'in normal pufidik bir fırçası var. Hemen ürünümden alıyorum. Göz pınarlarıma da gelecek şekilde bol bol uyguluyorum. Buradan başlatıyorum ben.
Şu gözlerdeki etkiye bakar mısınız? Böyle ıslak görünümü veriyor ki bu çok, yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor bu ıslak görüntü. Gloss sürmüşsünüz gibi duruyor. Ben bugün size böyle baharda, yazda sevdiğim bir günlük makyaj paylaştığım için çok fazla abartmayacağım. Şu anki görünüm benim için oldukça yeterli. Hadi sizin için kamerada daha çok gözüksün diye birazcık daha uygulama yapıyorum. Çok güzel bir görüntüsü oldu. Hemen diğer gözümü de yapıp geliyorum. Cildime aydınlatıcı olarak bu tarz ıslak görünümlerde en başarılı bulduğum ürün Rare Beauty'nin likit aydınlatıcısı. Bendeki pembe tonu olan Enchant isimli rengi. Şu böyle ıslaklığa baksanıza. Bu makyaja bol kirpik yakışır diyorum. Yine son dönemlerin viral ürünü bu panorama maskarayla kirpiklerimi güzelce boyutlandıracağım. Maskaranın iki katta vermiş olduğu görüntü de bu şekilde oldu. Bence güzel bir maskara. En favorim mi değil. Mesela Sephora Curl'ü buna tercih ederim. Ama gayet kullanılabilir güzel bir maskara. Vermiş olduğu siyahlığı da seviyorum. Bu görünüme ne yakışır son olarak? Tabii ki bir glossla görüntüyü taçlandıracağız. Ben yine dudaklarıma Yves Rocher'ın sıfır bir numaralı dudak kalemiyle şöyle bir boyut verdim. Ve sıra geldi Fenty Beauty'den bir gloss'a. Benim elimdeki sıfır dört numara Sweet Mouth rengi. Tonu da bu şekilde. Böyle içerisinde hafif pembe ışıltılar var. Ama birazcık daha çıplak görünüm veriyor. Ben zaten o tarz glossları seviyorum. Gloss'un hakkını gerçekten yiyemeyeceğim. Bir cam görüntü veriyor. Ben başarılı buldum. Yani renk tonunu da ben sevdim. Böyle bronz makyajlarla ya da hani o rosy glow dediğimiz makyajlara çok yakışacak bir ton. Ve ben zaten hani renkli glosslardansa daha soft duran, daha işte böyle ten rengi gibi ya da dudağın üstünü sadece cam gibi gösteren ürünleri seviyorum. Bu da tam onlardan bir tanesiydi. Makyajımızın son hali de bu şekilde oldu. Bana böyle Instagram'da çok soruyorsunuz. Melis, cildin ışıl ışıl gözüküyor, nasıl yapıyorsun, nasıl oluyor, neler kullanıyorsun diye. Genelde Instagram'da gördüğünüz görünüm bu tarz bir görünüm oluyor. Ve şu an yeni ürünlerle bu görünümü elde ettik. Umarım sevmişsinizdir. Ben böyle birazcık daha işte bronzlar ve pembeleri harmanlayarak kullanmayı seviyorum. Ve dudaklarda daha cam görüntü hoşuma gidiyor. Ama şu göz kapağındaki o gloss etkisi bence muazzam. Makyajı başka bir yere taşıyor. Tabii ki gece olsa e, yanaklarıma da sürülebilir. Orada da güzel bir ışıltı elde ederiz. Ama gündüz gözüyle birazdan dışarı çıkacağım. Hani bu şaşalı hayatı ben seçtim. <laughs> e, mottosunda dışarı çıkmak istemedim doğrusu.
Bu ıslak highlighter etkisi için de Rare Beauty'yi tek geçiyorum. Yani çok başarılı. Gerçekten ıslak görünüyor. Asla simsim değil. Çok günlük ama gecede kullanılır. Yani böyle ışıl ışıl ama ıslak. Çok başarılı. Benim yaratmış olduğum görünüm böyle oldu. Genel olarak makyaj tarzım aynı. Renkli makyajlar da geliyor olacak. Çünkü yazın böyle renkli makyajlar da hoşuma gidiyor. Ama almış olduğum ürünlerin içerisinde öyle bir far paleti olmadığından bugün daha doğal, daha soft, yazın, baharda kullanabileceğiniz ışıl ışıl, böyle cildi cap canlı ve sağlıklı gösteren hoş bir makyaj yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de bu tarz görünümlerden hoşlanıyorsunuzdur. Böyle benim konuşa konuşa yaptığıma bakmayın. Çok pratik bir <laughs> makyaj. Yani beş on dakikada çok çok rahat yapıp çıkarsınız. Çünkü makyajın detay gerektiren hiçbir alanı yoktu. Sizin favori ürününüz hangisi oldu? Aşağıya yorum atmayı unutmayın. Melis bu gerçekten nokta atışı harika durdu dediğiniz ürünü çok merak ettim. Bu tarz makyaj videolarının devamı gelsin istiyorsanız, vlogların, alışveriş videolarının devamı gelsin istiyorsanız lütfen bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlarınıza da önerirseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok çok seviyorum. Yepyeni içeriklerde, yepyeni videolarda, yepyeni alışverişlerde ve vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.